Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de üçgenlerde temel benzerlik teoremine bakıyoruz ki benim en sevdiğim bu. Çok zor değil bu çünkü. Diğerlerinin böyle şekil kargacık burgacık ama bunda güzel şekiller var. Buyurun.
Bir üçgende şöyle bakarsak B C kenarına ait bir paralelle üçgenimizi kesersek bunun anlamı şudur hocam.
Hı hı.
Bu kesik iki üçgenin, yani bu üçgenin kenarlarını orantılı keser.
Hmm.
A D'nin D B'ye oranı A E'nin E C'ye oranı eşittir. Bu birinci kuralımız.
Tamam. Yani şu kenarın şu kenarı oranı, şu kenarın şu kenarın oranına eşit bir şekilde kesecektir.
Eşit olacaktır.
Peki başka?
Hemen bunu uygulayalım.
Tamam.
D E paralel B C demiş.
Hı hı.
beş, üç, on, x hemen uygulayalım. beşin üçü oranı onun x oranına eşittir. beş bölü üç, on bölü x.
Burada da hemen şunu diyebilir miyiz? on beşin iki katı. O zaman x de üçün iki katı olacak.
altı.
altı. Ya da içler dışlar çarpımı yapacağız gene.
Evet hocam.
Peki.
Hemen x burada altı olacak. Diğer soruya.
Bugün enerjiniz düşük. Hocam, Güray Bey, <laughs> enerjinizi arttıralım.
Biraz şöyle kendimize gelelim. Hemen bakalım. D E paralel A B demiş.
Hı hı.
Aynı orantıyı kullanabiliriz. Bu sefer ama C'den başlamamız lazım.
Hı hı.
sekizin x oranı eşittir altının üç oranına eşittir.
Hı hı.
Burada yarısı üç, yarısı dört.
Bunlar kolaymış aslında gayet. Sileyim mi?
Silebilirsin hocam. Bunu şöyle yaparsak niye yaptınız demeyiz.
Hı hı.
sekizin altı oranı x'in üç oranına da eşittir.
Gene aynı sonucu verecek.
Genel sonucu eşit olacaktır. Yine aynısı hocam. iki bölü on altı, yedi bölü kaç?
O zaman direkt. Bu bunun sekiz katıysa bu da bunun sekiz katı olacak. elli altı.
elli altı olacak hocam.
Daha yani bir üçgen olacaktır. D, E, B.
Evet.
Ama her seferinde şunların paralel olduğunu söylemesi gerekiyor.
Tabii ki paralelliği söylemedim.
Peki.
Diğer kural.
Hı hı.
Bu sefer işin içine paraleller giriyor.
Şu iki kenar.
Evet. D E kenarıyla B C kenarı giriyor.
Hı hı.
Bu kuralda birinci oranımız A D'nin, yani A noktasının kısa paraleli mesafesinin uzun paraleli mesafesinin oranı.
Hı hı. A D'nin A B'ye oranı.
A B oranı A E'nin A C oranına eşit artı D E'nin B C oranı, üçü birbirine eşittir. Bu çok önemli.
Hmm. Burada en çok yapılan hata bunun buna oranı. Yani az önce gösterdiğimiz bunun buna oranı eşit diyor öğrenciler.
Yapılır. Evet.
Öyle bir şey yok.
Birinci kuralla karıştırmayalım. Paraleller devreye girerse ikinci oranı yazarsak toplayarak ilerliyoruz.
Peki hemen bakalım örneklerimize.
Bakalım hocam. Bunu siz yapar mısınız?
Tabii ki. Şimdi şu kenarın tamamına oranı dört bölü altı eşittir altı bölü x.
Evet. Aynen. Evet. X.
Ee, bir buçuk katı demeyeceğim. İçler dışlar çarpımı yapmak daha kolayıma geliyor şu anda benim.
Daha mantıklı.
dört x eşittir altı kere altı otuz altı. Her tarafı dörde bölelim.
dörde bölelim.
X eşittir dokuz olacaktır.
Bravo hocam.
Mantıklı mı?
Mantıklı.
Ben yaptım, sensin sen. <laughs>
Hocam nöbetçi öğrenci sizsiniz.
Her derste nöbetçi benim ama.
D paralel A B demiş. Biz bu sefer X'i bulalım. Ne yapıyorduk hocam?
Hı hı.
on ikinin on iki artı dördü oranı eşittir altı bölü bir şey.
Evet. Yani on altıya. Hı hı.
on iki bölü on altı eşittir altı bölü x. Hiç orantıya gerek yok. Yarısı altı, yarısı sekiz hocam.
Ha, yarıya düşmüş. O da yarıya düşecektir.
Yere düşmüş, yere düşmüş.
Güzel.
TEOG'da zaman çok önemli.
Ah bu zamanı.
Rakipleriniz içler dışlar yaparken siz hemen çözmeye çalışıyorsunuz.
<laughs> Peki.
Buraya bakalım. Gene paralellik var.
Hı hı.
Paraleller devrede olduğu için ikinci kuralı kullanacağım.
Hı hı.
üçün üç artı x oranı eşittir beş bölü on beş. üç var, beş var hocam. Hemen üçün beşin hesabını yapalım.
beş, on beş üç katına çıkmış. O zaman bu da üç katına çıkacak.
dokuz olmalı.
Evet.
X de buradan altı olmalı.
Böyle de düşünebiliyoruz.
Tabii ki. Bu şekilde düşünebiliriz.
Güzel arkadaşlar. Bunları hep öğrenin. Bu taktiklerin hepsini kullanacaksınız sınavlarda. Sonra bam bam bam. Taktik maktik yok. Bam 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 göndereceğiz.
Bam bam bam. Burada paralellik vermemiş.
Ama dik kenarları vermiş. Bulabiliriz o kenarı.
Dik kenarları da vermiş.
Şey, hipotenüs vermiş bir tanesi.
Burası dört. Paralelliği nasıl vermiş aslında? Dolaylı olarak vermiş.
Dik demiş.
Aynı doğru üzerinde iki tane indirilen dikme var. O zaman bunlar paralel. Paralelse biz x'i bulmak için hemen orantımızı kuralım. üç bölü üç artı dokuz eşittir dört bölü x.
Hı hı.
üç bölü on iki dört bölü x. Hocam dört katı, dört katı. Hiç uğraşmaya gerek var mı?
on altı.
Rakiplerimiz orantı yapsın. Siz hemen kısa yoldan.
<laughs> Peki.
Bir diğer kuralımız D E paralel B C. Buna göre A B.
Şimdi bunu ben yapayım mı?
Siz yapın hocam.
Şimdi buraya x diyeceğim ilk önce.
X diyeceğiz.
Bir isim vermem lazım.
Evet.
Sonra beşin beş artı x oranı.
Evet.
beş bölü beş artı x eşittir dördün on iki oranı.
beş artı x. on iki oranı.
dördün on iki oranı. İki yöntemle yapacağım bunu da.
Evet.
Hem üç katı olduğunu gördüm. Demek ki bu da üç katı. Yani aşağısı on beş olacak. on beş dersek x buradan on çıkar.
X buradan.
Şöyle kenara kaydedelim.
X on ama cevabımız on değil.
Anam az daha <laughs> gidiyorduk. X on çıkar. A B'yi soruyor bize tamamını. Cevap on beş olur.
on beş.
Ama şöyle de yapalım. beş bölü beş artı x ya.
Evet.
dört bölü on iki arkadaşlar. Bir de içler dışlar çarpımı yapalım ama ilk önce sadeleştirme varsa onu yapmak lazım.
Yapalım hocam. Yapalım.
Yoksa uzun sürüyor.
Evet hocam.
dörde bölünür bir, dörde bölünür üç.
Hı hı.
Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. bir kere beş artı x, beş artı x.
Evet.
üç kere beş on beş. beşi bu tarafa at. on beş eksi beşten x eşittir. Kaç çıkacaktır? on çıkacaktır.
X de buradan. Tabii hocam bu çok uzun bir yol.
Evet, yani sadeleştirme ama bazen denklemlerde gerekebiliyor ya.
Aynen, aynen.
Mesela biri oran tam sayı çıkmıyor. İşte beş bölü üç katı, beş bölü üç katı çocukların bulması zor olur.
Tabii bilmemize yarar var. Burada kelebek yöntemi A B paralel B C demiş.
Kelebek. Hı hı.
Buradaki paralelliği şöyle kullanabiliriz hocam. Burası ters açılar.
Evet.
Bunlar madem paralel, Bu C açısıyla B açısı iç ters olduğu için eşit.
Hı hı.
D açısıyla A açısı da iç ters olduğu için bu da eşit.
Doğru.
Dolayısıyla iki üçgenin tüm açılarının eşit olduğunu gördük. İki üçgenin tüm açıları eşitse bunlar benzerdir.
İsim verelim mi? Şuraya A diyelim şu açıya. Şu açıya A diyelim.
Tamam.
B diyelim. B diyelim. C, C.
C C olsun. O zaman aynı açının baktığı kenarları oranlayalım. Ama A D burada otuz dört. Tamamını vermiş bize.
Hmm.
Bize neyi soruyor? E D'yi soruyor. O zaman E D'ye X dersem A E ne olacaktır?
Hı hı. Tamamı otuz dört olduğuna göre otuz dört eksi x.
otuz dört eksi X oranımızı buna göre kullanacağız. Hemen oranımızı kullanalım. Küçükte C'nin baktığı beş.
Hı hı.
Büyükte C'nin baktığı on iki. Küçükte B'nin baktığı otuz dört eksi X. Büyükte B'nin baktığı X.
Heh, geldi şimdi. Bu oranı var, bu oranı var diye. Mecburen ne yapmak zorundayız?
Mecburen denklemi kurmalıyız. İçler dışlardan beş kere X, beş X, on iki kere otuz dört.
Evet. üç yüz kırk, altmış sekiz daha dört yüz sekiz.
dört yüz sekiz eksi on iki X atalım karşıya. beş X artı on iki X eşittir dört yüz sekiz. on yedi X eşittir dört yüz sekiz. Peki buradan hocam X ne olur? Hadi bakalım size soru.
yirmi dört.
X de buradan yirmi dört.
Vay be. O kenarın uzunluğu yirmi dört olur.
Bravo hocam.
Aslında bravo değil çünkü basit bir şekilde yaptım.
Burası yirmi dört.
Şöyle yaptım. Ben daha çok matematik yapıyorum ya geometriden çok. Şöyle düşündüm bunu. Ee, beş x eşittir otuz dört çarpı on iki eksi on iki x olur değil mi çocuklar? Eksi on iki x'i arttım bu tarafa. beş x artı on iki x eşittir otuz dört çarpı on iki. Çarpmadım bunu. Burası ne oldu? on yedi x eşittir otuz dört çarpı on iki oldu. Şimdi her tarafı on yediye böldüm kafadan. Bunlar gider. E, otuz dört on yedinin iki katı. iki kalır. iki kere on ikiden yirmi dört çıkar cevap.
Peki hocam bir yol daha var. Onu söyleyebilir miyiz?
Tabii ki.
Uyanık bir öğrenci şöyle yapabilir. Şurayı silelim.
Tamam. Oh be, ben silmedim bu sefer.
Ben sildim bu sefer. Uyanık bir öğrenci şöyle yapar. Hocam madem beş bölü on iki buna eşitse şu kenar beşin katıdır.
Benzerlik var. Aa, doğru.
Bu kenar da on ikinin katıdır.
Doğru.
Toplam on yedi kat.
Mantıklı.
on yedi kat eğer otuz dört ise bir kat ikidir.
Mantıklı.
Bir kat iki ise videoyu geri saralım. on iki kattı. Al sana on iki kat. yirmi dört.
yirmi dörttür.
Bu da diğer bir soru.
Evet, bir sürü yöntem gösterdik vallahi çocuklar. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Yeter ki öğrenin diyoruz.
Evet, evet.
Haydi bir diğer soru.
Burada şuraya virgül atalım.
Wow. Hı hı.
Burada gene kelebek yöntemi ama bize bu sefer oran vermiş. Orantı vermiş.
Hı hı.
Bakalım. Bunu biz nasıl kullanıyoruz hocam? beş çarpı D'ye iki çarpı E B ise
Ama burada kelebek var fakat bize söylemesi gerekiyor aslında bunların paralel olduğunu. Burada yazıcımız Necati yazmayı unutmuş.
yazalım. A B
Doğru parçası paraleldir D C doğru parçasına.
paraleldir D C'ye. Bunu da biz yazalım.
Hı hı.
Bu orantımızı kullanalım. O zaman D E iki kat diyelim. E B de beş kat olsun.
beş kat.
D E iki kat. E B beş kat.
A B on beş verilenleri yazalım. Biz D C'yi arıyoruz. X olsun. Bir önceki soruda gösterdiğimizi uygulayabiliriz hocam.
Olur.
beş katı on beş ise iki katı x'tir.
beş katı on beş ise üç katı oluyor yani.
üç katı olur.
altı.
üç katı altı. Oran olarak da yazabiliriz.
Direkt altı diyebiliyoruz yani.
Direkt altı da diyebiliriz yani.
Ya da benzerlikten yapalım bir de.
Benzerden yapalım. Şu açılarımız birbirine eşitti. A olsun. Şurası da A. Burası B ise iç tersten burası B. C ise iç tersten de burası C olacak. Hemen
iki K'ya beş K yazalım.
şurası beş K. Şurası iki K. Ben burayı arıyorum.
Hı hı.
Büyük de A'nın baktığı on beş. Küçük de A'nın baktığı X. Büyük de B'nin baktığı beş kat. Küçük de B'nin baktığı iki kat. Bu K'lar el ele kol kola gitsinler.
Burası buranın üç katı zaten.
üç katıysa altı olacaktır yine diyebiliriz.
altı olacaktır.
Hocam nöbetçi öğrenci sizsiniz.